Merhaba arkadaşlar. Bugün hani bir şey demiştim ya. Otel demiştim. Hatırladınız mı? Bundan önceki çektiğim videoda, yani şu anlık çekmiyorum ama bunu attığımda en son bu video oluyor. Bundan önceki videoda demiştim ki bir tane otele gideceğiz arkadaşlar. Öyle demiştim ve bu oteli biz ayarladık, ettik. 2 gün sonra gideceğiz arkadaşlar. İnşallah gidersek yani. Gidebilirsek gideceğiz. Arkadaşlar şimdi otelimiz geniş, güzel. İsmi Neva Termal Otel ismi. Afyon'un, yani Afyon şurada, o şurada. Ortada diyelim. Ona. He arkadaşlar. Otelin hiç kötü yanı yok. O kadar iyi ki. Ben beğendim. Hatta geniş içi arkadaşlar. Ama bir yerlerden odaları birleşim yeri var gibi ya. Yani fotoğraflara baktığımda ortada bir tane yer var. Diğer şöyle kaplamış oda tarafları var. Hani o bina gibi olur ya. Bina. Bilin şu kadarcık bina birleşmiş. Öyle yerler var. Ortasında yer var. Öyle iskele gibi olabilir. Çünkü öyle tarz oteller de var. Birleşen. Arkadaşlar ama otel çok iyi. Hatta 23 Nisan'da bayrak asmış. Böyle bayrak asmış fotoğrafı var. Arkadaşlar otelin kendine özgü marketi bile var. Yani böyle otele yani gidersin. Görünüşünü beğenmezsin de sonra her tarafını beğeneceksin yani. Arkadaşlar sınırsız içecek bir sürü şey. Oo, mis gibi.
Yüksek Şura'ya olan yükümlülükleri
Of ya.
yerine getirildi John Wick. Özgürsün.
Ha bir de arkadaşlar
Siz ve kızınız da öyle efendim.
şimdi bazen yani hani yüzeceğim dedim ya. Yüzerken bazen video atabilirim.
Eski görevinize döndürüleceksiniz Bay Yönetici.
Onu bilmem. Yani onu hiçbir otelde yapmadım ama bu otelde yapabilirim.
Bütün şartlarınız yerine getirilecek.
Ama nadir. Şimdi eski ekip yok. Eski ekip maalesef yok.
Artık bugünkü işimiz sona ermiştir.
Hani Transatlantik'te oynadığımız ekip maalesef yok. Zaten kuzenim yoktu onda. Yani eski ekip yok. Ama arkadaşlar tek bir şey daha söyleyeyim. Otel harbi iyi. Yani şöyle diyeyim. Yani ne diyeyim. Bazen şey yapabiliyorsunuz. Yani geniş gene. Ama bir yanı var. Bir yanı var. Mis gibi.
Arkadaşlar şimdi giriş kısmından girdiniz mesela. Girdiniz. Abi, <laughs> otelin şimdi yüzmeye gittiniz. Şöyle düşünün, yüzmeye gittiniz. Arkadaşlar şöyle cam var. Altından dalıp yukarıya çıkıyorsunuz. Bir yanda dışarı var. O su da çok güzel. Sıcak. Sıcakmış. Yani orada öyle yazmışlar. Yorumlarda öyle yazmışlar. Sıcakmış. Yani herhalde güzel olacak. Arkadaşlar bu arada oraya hani simit götürüyordum ben. Bildiğiniz o şeyler var ya. Üzerine binip de kayıyoruz. Aquaparklarda. Simit deniyor ona. O simiti bizde de var da hani sıcak su olunca kabul etmezler diye götürmeyeceğiz. Arkadaşlar şimdi benim bir su silahı vardı. Allah gitti. O kırıldı gitti. Ama bir tane var aslında, onu kullanabilirim. Nerede? Yani arkadaş olup sosyalleşip de akşam video çekebilirim. Arkadaşlar otelin her tarafını gezebiliriz. Bakın Transatlantik'te odalara bile gittik. Yani çatısına çıkmaya çalıştık, güvenlik yakalandı yani. Güvenliğe yakalandık. Çıksak çıkacaktık. Ha, orada evet bir de yani Transatlantik'te çatıya çıkarken bir şey dedim ben. Ha, ona takmayın ya. Bir şey olmaz ondan ya. Yok arkadaşlar uçuyorduk bir de biz. Uçuyorduk yani. Hayır da ben zaten güvenlik benim dokundu. Bir değdi, bir baktım ana güvenlik aşağı. İndim yani. Şaşırdım kaldım. Ha arkadaşlar yani bu otel Transatlantik gibi değil. O kadar da şey değil ama gene iyi. İyi. De o kadar Transatlantik gibi şey değil yani. Maceralı geçerdi. Hatta Transatlantik'ten daha maceralı. O ta arkaya uzanıyordu. Onun metrekaresinin yarısı bu otel. Transatlantik'in metrekaresinin yarısını kaplıyor bu. Yani bir tane şu tarda, bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada. Al sana ne var? Ya ha ortasında böyle üçgen ev, büyük üçgen ev gibi. Girişi güzel, her şey güzel. Hatta lobisini çekmemişler ama girişinde şöyle bir kalkıklık var. Yani şimdi eskiden bir tane böyle yeniden o ekiple gittiğimiz gibi bir tane daha gitmiştik. O onun da genişti. Herhalde bunun da geniş arkadaşlar. Ama en beğendiğim yanı geniş olması, üstüne üstlük sınırsız yemek içecek. Oh! Mis gibi.
Yani gidebilirsek gideceğiz. Herhalde yarın atabilirsem, yani atarsam herhalde, yani fotoğrafta gösterebilirim. Yani Transatlantik'te göstermiştim ya. Ya gösterdim, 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 gösterdim. En sonunda sırlar He, iskele tarafını da göstermiştim. Hatırlıyor musunuz? O iskele tarafından hiç gitmedik. Yani. Ama soğuk ya. Yani gene kıştı da. Gitmedik ya. Canımız istemedi işte. Arkadaşlar o günün hazırlanırken akşam bile atabilirim video. Yine beni takipte kalın. Abone olun. Like atın. Bakın isterseniz şu evin yerinde bile şey yapabilirim. Görüşürüz. Yani erkenden biraz daha çekeyim bari. Biraz daha dakika gitsin. Ha arkadaşlar. Şöyle diyeyim. De abone olun ki o otelin en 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 gizli noktasında bulayım da saklanayım arkadaşlar. Sana beni bulamasınlar. Arkadaşlar görüşürüz. Like atın, abone olun. Ben sizi ev bloğu bile yaparım. Hadi görüşürüz.